Hepinize merhaba arkadaşlar, Berke. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin dört Mobile'da altmış gen altı ve Neymar Challenge yapıyoruz. Biliyorsunuz bunu önceden yapmıştım. Hem Messi hem Ronaldo ile. Bu sefer sıra Neymar'da.
Çarşafı ver akavayı ser ghost gibi.
Eskilerden kim kaldı?
Ben kaldım kardeş.
Arabistan'a yata yata paraları yese de reisimiz dokuz ay boyunca yatacak ve milyonlar kazanacak. Hayatımız boyunca göremeyeceğimiz paraları kazanacak.
Biz bir günde mi para sevdalısı olduk?
Neyse, bu challenge'ımızı göstereyim ben. altmış gen altı ve oyuncular. Neymar hariç herkes altmış gen ve altı oluyor takımda.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Gerisi e, oyunun en kötü oyuncuları falan sayılabilir yani. Yedeklerde şöyle şeyler var. altı iki ikiliyi görmeyin. Onlar oyuncu bulamadı çünkü oyunu. Bir de yetmiş birlik var, onu da görmeyin.
Hadi, hadi görmüyorum hadi.
Onun dışındakilere sokabileceğim tek. Bir de Neymar'ı şey mi yapsak ki, gizli forvet mi yapsak? Ya Santrafor kalsın anasını satayım. Başlarım. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hadi maçımıza geçelim. Ve üç çubuklu rakip gelmiş, gel bakalım. Yiyelim seni reis. Kim geliyor? G S R V D V D V D V D V D Paris. Gel eski takımım. Neymar'cım yana bakıyorsun. İyi iyi.
İyi iyi iyi.
Bakalım rakibe. Oo, oo, oo. Oğlum kadronun hiçbir şey mantıklı. Dosta Zaniolo, Haaland, Dzeko, Forvet Icardi, sağ kanat Ronaldo. iki bin sekiz Ronaldo'su değil oğlum bu. Sol kanatta Kerem. Yani Kerem yine hiç oynamam lazım da Kerem'i. Stoper Torreira. Kanka bu takım ne?
Dayı bu ne koyayım ya?
Neyse. Gel. Severim yani. İşime gelir. Gel kardeşim. Değişik takımla oynuyoruz. Yani takı rakiple aynı zeka seviyesine sahibim. Oo. Oo. Nasrov. Ey Yılmaz. Hadi Neymar atın yeter. Neymar atın yeter. Neymar gerisi halleder. Nasrov, Nasrov, Nasrov bas. At Neymar'a. Neymar. Neymar vur artık la.
Neresi burası lan?
Dzeko tutuyor stoperde. <laughs> Ah. Beynim yandı.
Yok orada ne arıyor? Bu kim abi? Sobun orada, sobun, sobun orada ne iş var?
Sol, evet,
Neymar'a. Neymar. Şöyle tik. Burcu. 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 Ne? Nasrov ve gol atıyoruz. Eşeklerle atıyoruz. Neymar bak, Neymar bir şey yapmadı. Asist ve golde Neymar yok. Nasrov var. Çok değişik. Neyse çaktık mı çaktık kardeş.
Koyduk mu? Koyduk.
Serif Niga. Lan. Tövbe estağfurullah. Vallahi yani hiçbir amaç yoktur burada yani. Nig, Niga anlamında Niga yani. O kötü olan anlamda değil. Ay Yıldız. Çekti. Haaland tutuyor stoperde ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ey Yılmaz. Neymar'a. Neymar. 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 Ben de atarım diyor. Ben de varım diyor. Ben buyum diyor. Adamım işte. Arabistan'da paraları katlar. Burada oynar. Brezilya'da oynar. Ama Brezilya milli takımda sakatlanmıştı da olsun. Hadi Neymar kaçarsın bir araya. Dzeko tutuyor. Abi Dzeko stoperde hangi mantık oynatır yani? Hangi zeka seviyesi bu? Ey Yıldız at. Burcu sağ kanada. Yürüyün beyler. Neymar. Lan Dzeko oğlum Neymar'ı salla lan. Neymar düşmanı mısın?
Şöyle bir çalım. Muani. Aşkın olayım geldi. Onda da Neymar var. Lami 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 verdi. Shooting. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Atak atak atak. Tık. Tık. Aha. Yaslan. Uf. İyi vurdu, iyi, iyi vurdu ha. Ya şu Neymar keşke Arabistan'a gitmeseydi be. Ne güzel oynasaydın. Türkiye falan gelseydin bari la.
Aynen aynen.
Yani Dzeko izin vermez oynamasına. Belli baksana buradaki düşmanlığından. Hadi Neymar. Neymar. Dzeko'yu bu sefer geçti. Neymar ıskaladı.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı.
Lami. Verdi. Shooting. Aa Neymar'a. Neymar. Hadi Neymar. Torreira var stoperde. Neymar. Çalım attı. Olmadı. Zaniolo uzaklaştırıyor. Ve ilk yarı bitiyor. Ezici üstünlük kurduk rakibe. Yani ağlayacaksın kardeş. Kaleye bulan sıfır şutu var. Bu arada ben kangurum bilmiyorum. E, bunu öğrenmek için dün hastaneye gittim. Kanımı verdim falan. Dediler ki git sen sonra sana söyleriz falan dediler. Gittim ertesi gün geldim, dediler ki senin kan grubunu e, başvurmayı unutmuşuz falan dediler. Bir daha kan verdim.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Kanım tükendi. Kanımı aldılar. Kanım kansız kaldım. Yemin ederim bunaldım ya. Kardeşim kanımı salın.
Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Neymar. Oo. Dzeko geçirtmiyor valla. Kangurov. At Neymar'a. Neymar. Neymar. At bunu. Neymar saplıyor. Neymar Junior baby.
Neymar Junior, everybody.
Tık. Tık. Neymar. Hadi hat-trick'e. Lan Dzeko. Dzeko olmasa hat-trick yaparız. Orada Rüdiger falan olsa böyle. Ya da Nesta. Maldini. Burcu. Neymar. Dzeko'ya bir çalım. Yok aga, adam nasıl bir stoper ya? Ben de koyacağım en son stopere.
Hocam tamam fazla şey yapma ya tamam.
Kerem. Icardi oynuyor, şaşırtmıyor yani. Hangi evrende olursa olsun bu olay gerçekleşiyor. Tık. Tık. Lan geç gitti. Muani. Oo, fake falan diyorsun. Kerem. Kerem yine şaşırtmıyor. Oha hocam. Beni Van'dan falan sanıyorsun. Icardi hayırdır?
Şu an Türkçe konuşuyor.
Ay Yıldız. Lan. Haaland dosta geçirmiyor. Icardi. Eşek. Oo, oo hayır. Icardi nereye gidiyorsun la? Oo. Biz biraz eşeklik mi yapıyoruz? Rakip bizden daha eşek. Hadi Nasrov. Nasrov. Ey Yılmaz. Ey Yılmaz. Bırak. Neymar. Neymar'a. Bir daha Neymar'a. Neymar'a. Neymar. Neymar. Sen at lan. Bu ne oğlum?
Buradan birine gönderme yapacağız. Editör olduğum kanalda biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük pes mobile kanalı kim? Bana söyleyin hemen. Ona bir gönderme hemen şöyle. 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 Neymar sol ayak. Tamam, gönderme değildi.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın a** koyayım?
Niga. Icardi Niga'dan alıyor. Hayırdır yani. A Yıldız. Burcu. Lan ben seni Neymar sandım ilk başta, çaktırmayın. <laughs> O yüzden çalıma bastım. O aşkın oyununda Ronaldo'ya mükemmel pas. Niga. Oo, Niga Ronaldo yatırdı. At. At şöyle. Ey Yılmaz. Sen de bırak. Neymar'ın önüne. Neymar. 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 Saygı artık. Saygı diyor. Artık yeter diyor. Yok lan, saygıya basmamışım pardon. <laughs> Saygı sandım ben onu.
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir.
Neymar defansını da yapıyor. Ben harikayım diyor. Tık. Burcu. Love geçmedi. Hayır Icardi. Aman aşkın olayım falan dinlemek istemiyorum yani bu saatten sonra. Ey Yılmaz. At oğlum. At oğlum şöyle. Lan lan geç. Dzeko sal artık bize. Neymar. Lan hocam son bir atak. Bir tane daha atsaydı Neymar.
Ulan sen de s**tir git.
Neyse, hat-trick olmuş oldu. Neymar topu evine götürüyor. Adam oynadı ya. Oynadı.
Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Rakibe top oynatmamışız. yedi şut, adam hiç şut çekemedi. Bence maç güzeldi. Bence güzel oynadık ama rakip biraz zayıf olabilir. Olsun, güzel maçtı. Böyle içeriklerin devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye.